Tek ve aykırı. Aykırının ergenliğinden fırlamış bir çocuksun sen. <laughs> Ne bir anlamın, ne bir amacın var. Yalnızca var olabilmek için dürtülerinin yenilgisinden, amacından yoksun bir boksun. Kinimin süsünden uzak, taze, temiz ve yalın bir anlatımla nasıl da savuşturuyordu tüm soğuk elli yüzleri silik sıradakileri. Çünkü yoktu bir amacı, kendinden başka gölgedeki adamın. Birkaç yüzden çekinen ama onlarcasını ötekileştirebilen tohum bozuntusu. Bozuk tohum, lanetli canlı, büyülenmiş bir kör cahil. Sorsan, söyler miydi canı bozukları? Kanları zaten gitmiş, çekilmiş ve de yozluklarında kurumuş. Ama başka bir soğuk günün sabahında ısınacak yer arayan sokak insanlarıydı gerçekliğin. Şehir mi? Burası üstü markalarla örtülü kapkara bir mezarlık. Ölüler diyarının kasvetli neşesidir medyanız. Tükürmek isterdim yüzlerinize ama artık kalmadı bir ağzım. Dolanan bir enerjiyim soğuk kış rüzgarında. Asla ama asla duyulamayan. Olsun.